Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
İyi akşamlar. Merhabalar. Bugün oynadığımız karşılaşmada savunmadan hücum geçişlerimizi istediğimiz gibi, istediğimiz ölçekte ve kalitede yapamadık. Rakip savunmada emniyeti eline alarak oyun kurmaya çalıştı. Onlar da etkin olabilecek çoğullukta hücum yapmadı. Dolayısıyla oyun bir yerde bizim geçişlerimizin kalitesine döndü ki bu kaliteyi bugün bulamadığımız için oyunda kazanmayı planladığımız, kazanmayı arzu ettiğimiz planlamada aksayan taraf oldu. Bunu daha iyi yapabilecek bir takımız. Daha önce yaptığımızı biliyorum. Oyuncularımızın en azından defansif disiplinleri her geçen gün daha iyi oluyor ama bunu ofansif geçişler ve ofansif oyunda yükseltmemiz lazım. Bugünkü maçın özeti bu bence.
Sorusu olan var mı?
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Hocam buyurun.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Evet. Herkese iyi günler. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Evet. Uzun bir aradan sonra demek lazım herhalde. Takımla 3-4 antrenman yapma fırsatı bulduğumuz ve bunun da vermiş olduğu biraz itici güçle aynı zamanda çok ihtiyacımız olduğu için kazanma arzusuyla fazlasıyla kazanma arzusuyla başladığımız bir maç oldu. Rakibimizle ilgili tabii birkaç belirleyici cümle kurmak lazım. Çünkü maçın gidişatını ve bizim durumumuzu da etkileyen şey oydu. Fazlasıyla galibiyete ihtiyaç olmasının yarattığı hem pozisyonumuz hem de arka arkaya galibiyet alamanın yarattığı duygu dağılımı daha fazla biraz sabırsızlık yol açabilirdi. Maç öncesi rakibimizin de özellikle en büyük özelliği birinci bölgede rakibi karşılayıp sahayı enine tamamen hem arkaya doğru daraltmak, enine doğru da her yeri kapsayarak, alan kapatarak baskıyla, öndeki oyuncuların da baskısıyla zor duruma düşürüp kaptıkları toplarda hızlı hücum yapmaya çalışacaklardı. Bu durumda bizim eğer sabırsız oynama haline düşersek, gafletine düşersek fazlasıyla hem maçın kontrolünü kaybetme hem de rakibimize istediği pozisyonları bulma anlamında fırsat tanıyacaktı. Bu duygu ve düşünce maç öncesi en çok üstünde durduğumuz şeydi. Fakat tabii ki özellikle ilk yarısı için söyleyeyim. İkinci yarıda nispeten tabii ilk yarıya göre biraz daha düzeldi işler ama ilk yarısında topu çok ağır dolaştırmamız, özellikle birinci bölge, orta saha bölgesinde çok ağır dolaştırmamız zaten kolay geriye dönen rakip için ve orada bekleyen rakip için özellikle sahanın geçiş noktalarında, beklediğimiz geçiş noktalarına da daha kolay ulaşmasını ve öndeki dört oyuncumuzla zaman zaman da beklerimizle kolay topu buluşturamamamıza, özellikle savunmanın arkasında ve derinliklerinde topla buluşturamamamıza neden oldu. İlk yarısı en azından bizim adımıza kısır geçti, çok kısır geçti. İkinci yarıda nispeten dediğim gibi istenilen ölçülerde olmamakla beraber ilk yarıya oranla nispeten biraz daha topu hızlandırdığınca biraz daha tehlikeli olduk. Ancak bu tehlikeli olma hali maçı kazanma durumuna doğru dönüşmedi. Total olarak tabii 2 puan kaybı Bizim için üzüntü verici. Bir an evvel bulunduğumuz yeri yukarıya doğru çıkarak biraz daha konforlu alanla, özellikle bugün oynadığımız oyunu biraz daha topu, biraz değil çok daha fazla topu hızlandırarak oynamak için bir fırsat verecekti. Bu istekle doluyuz ancak bunu yakalayamadık. Tek teselli diyebileceğim tek şey çok uzun bir süre sonra gol yemeden bir maç bitirmiş olmak. Bugünkü maçın bizim adımıza herhalde tek teselli kaynağı oldu. Puan ve gol yemeden maç bitirmiş olmak. Evet, bir şey var mı bilmiyorum. Yoksa teşekkür ederim. Sağ olun.